Çocuklardaki davranış bozuklukları neler olabilir?
Hı. Davranış bozuklukları e, uyumsuzluk olarak nitelendirebiliriz. Yani sosyal, duygusal, e, akademik çevrede, aile içindeki e, davranışlarında, durumlarında, olan, o an olağan durumdan, hı, olması gereken durumun dışına çıkan bir noktadaysa çocuğun verdiği tepkiler, davranışları, e, hayata karşı duruşu, bunu davranış bozukluğu diye adlandıralım bir en kabaca tabiriyle. E, yaygın mı? yüzde on on beş e, aralığında bir e, bozukluk görülüyor. Bunlar neler olabiliyor? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite oluyor. Çocuk yerinde duramıyor, e, söylediklerinizi tam olarak dinlemiyor, sözünüzü kesiyor, impulsif davranışlarda bulunuyor, okulda sürekli olarak bir e, huzursuzluk halinde oluyor ve bunun şikayetleri de sürekli olarak geliyor, derslerine odaklanamıyor ya da yıkıcı davranış bozuklukları geliştirebiliyor çocuk. Ne gibi davranış bozuklukları? Patolojik yalan. Sürekli bir yalan ve buna inanarak söyleyebilir. Ee, başkalarına zarar verebilir, eşyalara zarar verebilir, hayvan, hayvanlara, diğer canlılara zarar verebilir. Ee, duygusal davranış bozuklukları var. Onlarda da çok agresif, böyle muhalefetçi, her lafa bir cevap olan çocuklar vardır ya. Kaygılı, inanılmaz kaygılı, böyle her şeye ağlayan, her şeyden korkan, çok yoğun duygular veren e, ya da çok depresif bir şekilde içe dönük, asla cevap vermeyen ki e, en tehlikelisi de budur, biliyor musunuz? O sakin, içe dönük, e, daha depresif olan çocuklar takdir edilir. Aa ne güzel çocuk, aa, ağzı var dili yok. Ama aslında o çocuğun yardıma ihtiyacı var. Yani yıkıcı davranışlara sebep olan çocuğu çok rahat bir şekilde ayırt edebilip e, tedavi ya da yardıma yönlendirebilirsiniz ama duygusal yönden ihtiyacı olan o davranış bozukluğuna giden çocuklar yardım edilme oranları çok çok düşük oluyor. Çünkü yetişkinler tarafından takdir edilen bir özellikmiş gibi çocukta süreye gidiyor ve yetişkinlikte, çocuğun yetişkinliğinde daha olumsuz sonuçlara sebep oluyor. Yani eğer çok içe dönük bir çocuk varsa orada bir yardım çığlığı da var. Yani bana yardım edin. Çünkü bir çocuk çok sakin ve çok sessiz bir şekilde oturamaz. Çocuğun keşfetmesi lazım. Çocuğun oynaması lazım. Çocuğun merak etmesi lazım. Yani olağan bir çocuk bu şekilde sosyal etkileşimde bulunuyor. E, bir de otizm spektrum bozukluğu var. Çok geniş bir yelpazesi var otizmin. Ama e, sosyal etkileşimde, konuşmada, e, hatta bir noktada, bazı noktalarda fiziksel olarak da e, sorunlar yaşıyor çocuk. Göz teması kurmuyor. Dönen nesnelere inanılmaz e, ilgisi var. Stereotip hareketlerde bulunuyor. Bunlar tekrarlı hareketler, el çırpma, dönme ya da araç, araç seslerini duyduğunda çığlık atma gibi e, çok Uç noktalarda tepkiler oluyor ki e, bazen otizm spektrum bozukluğu da e, teşhis alamayabiliyor. Çünkü çocuk sınırda bir halk deyimiyle yalancı otizm taşıyor ve bu okul çağına geldiğinde ortaya çıkıyor. Derslerinden bir tık daha geri kaldığında, öğretmenin dediğini anlamada, soyut anlatımlara geçtiğimizde artık e, sorunlar yaşayabiliyor. Bu gibi e, nedenlerden, çoklu nedenlere bağlı olarak geçiyor bu da aslında. Genetik de olabilir, sosyal de olabilir, çevresel de olabilir, kimyasal da olabilir, kullanılan bir ilaca bağlı olarak da gelişmiş olabilir, stresten olabilir, travmalar yüzünden de gelişmiş olabilir. Çoklu sebepleri de oluyor. Ama bu noktada ciddiye alınması gereken bir konu. Çünkü genel geçerliliği yok ve kesinlikle bir uzmandan yardım alınması gerekiyor.